aSpor. Galatasaray'a sevindiren haber. Sacha Boey takımla çalışmalara başladı. Galatasaray'da Sacha Boey, bugün antrenmanın son bölümünde kontrollü bir şekilde takımla çalışmalara katıldı. Galatasaray, Ziraat Türkiye Kupası son 32 turunda Denizlispor ile oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla başladı. Florya Metin Oktay Tesisleri Cap Derwall antrenman sahasındaki antrenmanda dün akşam oynanan lig maçında tam süre alan oyuncular günü yenilenme çalışması yaparak tamamladı. Diğer oyuncular ise ısınma hareketleri ile antrenmana başladı. Daha sonra pas çalışmaları üzerinde duruldu. Son bölümünde sınırlı alanda dayanıklılığa yönelik çift kale oyun oynandı. Antrenman, soğuma hareketlerinin ardından tamamlandı. Takımla çalışmalara başladı. Sacha Boey, antrenmanın son bölümünde kontrollü bir şekilde takımla birlikte çalışmalara katıldı. Galatasaray, Denizlispor maçı öncesindeki son antrenmanını yarın saat 17.00'de Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirecek. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.